Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda oruca ait niyetler nelerdir? Herhangi bir oruca kalp ile niyet etmek kafi. Oruç için sahura kalkılması bir niyet demektir. Fakat niyetin dil ile de yapılması menduptur, sünnettir. Efendimizin yapmış olduğu bir güzelliği, bir özelliği yerine getirmek, dilimize söylemek daha eftaldir. Fakat bizim kalbe niyet etmemiz, yarın oruç tutacağım diye kalbe niyet etmemiz yeterlidir. İkincisi, eda edilen Ramazan-ı Şerif zamanı tayin edilmiş adak, herhangi bir nafile oruç için niyetin vakti güneşin batışından, gecenin başlangıcından kaba kuşluk zamanına kadar devam eder. Bu müddet içinde niyet edilebilir. Fakat güneş batmadan önce veya tam istiva zamanında ve ondan sonra akşama kadar hiçbir oruca niyet edilemez. Bu hususta yolcu ile mukim, misafirle ikamet eden kişi aynıdır. Sağlıklı ile hasta arasında fark yoktur. Ramazan-ı Şerif'te tayin edilmiş adaklar, nafileler gecenin başlangıcından kuşluk zamanına kadar niyet edilebiliyor. Saat diyelim ki sekiz dokuza kadar biz ne yapabiliriz? Vacip ve nafile ibadetleri, nafile oruçları niyet edebiliriz. Mezheplerde farklılık arz edebiliyor bu hususta. Bütün kaza ve kefaret ve zamanı tayin edilmemiş adak oruçları için niyetin geceleyin veya ikinci fecir yani şafağın tam ilk kısmında başlangıcında yapılması şarttır. Kaza, kefaret, zamanı tayin edilmemiş adak oruçları. Bunların niyetleri ikinci fecirde tam ilk kısmında olması gerekiyor. Bu bakımdan bunlardan herhangi biri için fecirden sonra niyet edilirse veya bunlardan hangisinin tutulacağı kalben olsun tayin edilmezse tutulmaları sahih olmaz. Çünkü bu oruçlar için muayyen bir ölçü yani muayyen bir gün yok. Günü belirlenmemişse mutlaka imsak vaktinde niyet etmek gerekiyor. Kaza, kefaret ve adak oruçlar için. Niyetle ilgili bir diğer husus. Ramazan-ı Şerif'in her günü için ayrıca bir niyet lazımdır. Çünkü araya geceler girmektedir ve her günün orucu başlıca bir ibadet bulunmaktadır. Bunun içindir ki bir günün orucundaki bir bozukluk diğer günün orucundaki sıhhate mani olmaz. Demek ki Ramazan-ı Şerif için her gün ayrıca niyet etmek gerekiyor. Yukarıda da ifade edildiği gibi kalbi niyet yapıldığında mesele çözülmüş oluyor ama dilimize de söylemek müstehaptır, güzeldir. Kaza orucuna fecrin doğuşundan sonra niyet edilecek olsa kaza orucuna, bununla kaza sahih olmayacağından nafile oruca başlanmış olur. Ramazan orucunda onun kefareti ve kazasında mutlaka fecir vakti oruca niyet etmek gerekiyor. Nafilelerde kaba kuşluk vaktine kadar olabiliyor. Bunları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bir kaza orucuna fecrin doğuşundan sonra niyet edilecek olsa bununla kaza sahih olmayacağından nafile oruca başlamış olur. Şayet bozulacak olsa kazası lazım gelir. Çünkü başlanmış bir ibadeti yarım bırakmak caiz olmaz. Bir kimse daha güneş batmadan yarın oruç tutayım diye niyet edip de sonra yarınki günün istiva yani kaba kuşluk zamanına kadar uyusa ve gafil veya baygın bir halde bulunsa oruç tutmuş olmaz. Fakat güneşin batmasından sonra böyle niyet etmiş olursa orucu caiz bulunmuş olur. Bir kimse Ramazan-ı Şerif'te Ramazan olduğunu bildiği halde ne oruca ne de iftara niyet etmemiş bulunsa en sağlam rivayete göre oruçlu bulunmuş olmaz. Bir kimse geceleyin herhangi bir oruç için niyet ettiği halde fecrin doğuşundan evvel bu niyetinden dönse bu dönmesi sahih olur, geçerli olur. Fakat bir kimse orucunu bozmaya niyet ettiği halde bozmazsa sadece bu niyetle orucu bozulmuş olmaz. İnşallah yarın oruç tutmaya niyet ettim diye yapılan bir niyet sahihtir. Fakat yarın davete çağrılırsam iftar etmeye, çağrılmazsam oruç tutmaya diye yapılan bir niyet muteber değildir. Böyle tereddütlü bir niyetle oruç tutulmuş olmaz. İstiva yani kaba kuşluk zamanında kadar niyet caiz olan oruçlarda gündüzün niyet edileceği takdirde o günün başlangıcından itibaren oruçlu bulunmuş olmaya niyet edilmesi icap eder. Niyet edileceği andan itibaren oruç tutmaya niyet edilecek olsa bununla oruç tutulmuş olmaz. Bir diğer husus, Ramazan-ı Şerif gecesinde veya gündüzünde bayılan veya deliren kimse kaba kuşluk zamanından evvel ayılıp oruca niyet edince oruçlu bulunmuş olur. Bir kimse Ramazan-ı Şerif'te başka bir vacip oruca niyet edecek olsa bu Ramazan orucuna niyet etmiş sayılır. Bu hususta İmameyn'e göre, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre kim ile misafir arasında fark yoktur. İmam-ı Azam'a göre misafir olunca niyet ettiği vacip için oruçlu bulunmuş olur. Çünkü onun Ramazan orucunu tutmaya mecburiyeti yoktur. Nafileye niyet edilecek olsa en sahih olan görüşe göre Ramazan orucuna niyet edilmiş olur. Hastanın da bu şekilde olan niyetleri sahih olan görüşe göre Ramazan-ı Şerife yerine Ramazan orucu tutmuş olmuş olur. Misafir hastanın sadece oruç tutmak şeklindeki niyetleri de Ramazan-ı Şerif orucu yerine sayılır. Çünkü Ramazan ayı içerisinde olunduğundan dolayı. Zamanı tayin edilmiş bir adak gününde kefaret veya Ramazan orucunu kaza gibi başka bir vacibe niyet edilerek oruç tutulmuş olsa bu oruç en sahih olan görüşe göre o vacip için sayılır. O zamanı tayin edilmiş adak orucu, o adak orucunun kazası lazım gelir. Bir oruç ile hem kefarete hem de nafileye niyet edilse kefaret olarak caiz olur. Fakat bir oruç ile hem kazaya hem de yemin kefaretine niyet edilecek olsa hiçbirinden muteber olmaz. Çünkü bunların aralarında zıtlık vardır. Bu halde bu oruç bir nafile olmuş olur. Bir veya birden fazla Ramazanlardan orucu kazaya kalmış kimse için layık olan bunları kaza ederken üzerine kazası ilk vacip olan, ilk icap etmiş olan oruca niyet etmektir. Bununla beraber böyle tayin etmeksizin yalnız kazaya niyet etmesi kâfi. Bir diğer husus, bir kadın henüz adet içinde iken geceleyin oruca niyet edip fecirden evvel temiz olacak olsa orucu sahih olmuş olur. En teferruatına kadar çok hassas ölçüler, hassas meseleler, en ince meseleler kitaplarımızda yer almış. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.